Şanlı bayrak Karabağ'a asıldı. Türk'ün şanlı bayrağı, Karabağ'a asılmıştır. İlham Aliyev'i, Azerbaycan ordusunu ve halkını gönülden kutluyorum. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bu konuda da ciddi ve büyük emek sahibidir. Zengezur Koridoru için, Türkiye ve Azerbaycan için çok önemli bu koridorun hayata geçmesi stratejik bir konudur ve muhakkak tamamlanmalıdır, dedi. Türkiye için Nahçıvan ve Zengezur bütün Kafkaslar ve Orta Asya demektir. Bundan sonra Rusya, Türkiye, Azerbaycan, İran, Ermenistan ilişkilerinde savaş ve acı değil de yeni bir barış ve işbirliği alanı olabilir mi? Gürcistan'ı da kapsayan Kafkasya Birliği olabilir mi? Bütün bu gelişmeler, yeni bir ilişki modelinin ortaya çıkmasına zemin sağlayabilir mi? Bölge kavga ve ihtilaf alanı değil de dostluk, kazanç alanına dönüşebilir mi? İnşallah Ermenistan uzanan dostluk elini bu kez geri çevirmez. Bu anlamda Erdoğan'ın, Zengezur Koridoru projesi Ermenistan ile olmazsa İran ile olur, İran sıcak bakıyor, açıklaması, Ermenistan'ın aklını kullanmazsa neler olabileceğini açıkça anlatmıyor mu? Ermenistan kuklası emperyalist yamyamlar, Ermenistan kuklası ile aslında Türkiye'ye de saldırıyorlardı. Tek millet, iki devlet, Türkiye ve Azerbaycan bir ve beraberdirler. Bundan dolayı, kafirler topluluğu kuduruyor. Irak'tan, Suriye'den, Akdeniz'den, kuzeyden boğulmak istenen Türkiye, bu kuşatmaları yarmak için çırpınıyor. İçimizde ise bizi zayıflatacak kişiler, kurumlar, siyasi partiler ve tuzaklarla boğuşuyoruz. Hangi partiden, hangi siyasi çevreden olduğunuz, geçmişte kimin için ne söylemiş olduğunuz değil, Recep Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli birlikteliğinin bugün neresinde durduğunuz esastır. Bazen bizim memleket duaların üstünde yükseliyor diye düşünüyorum. Hayatım boyunca da birçok örnek bana bu duyguyu hissettirdi. Örneğin ABD'nin F-35 savaş uçaklarının Türkiye'ye satışını durdurması tam da böyleydi. Zira son rapor bu uçakların görev yapabilme kapasitesinin %55 olduğunu söylüyor. Yani bir başka deyişle uçaklar ABD'nin elinde kalacak gibi görünüyor. 10 yıla üretimden kalkarsa şaşırmam. Ermeni ve Rum lobisi, en güçlü müttefikimizi kaybettik, diye karalar bağladı. Menendez, en son F-16 savaş uçakları meselesinde Türkiye'ye engel çıkaran kritik isimlerden biriydi. ABD müesses nizamı Menendez'e, haddini bil, mi dedi? Bakalım nasıl bir değişim olacak? Neyse ana konumuza dönersek, dedim ya, Allah memleketi seviyor. Bana göre, mazlumlar memlekete dualarıyla surlar örüyor, düşmanlardan ülkeyi koruyor, diye düşünüyorum. Hep dediğimiz gibi Türkiye, Türkiye'den çok büyük aslında. Komik olma MACRON. Azerbaycan'ın Karabağ'daki antiterör operasyonu Fransa Cumhurbaşkanı Macron'a dert olmuş. Macron, bugün Azerbaycan'la suç ortaklığı yapan bir Rusya, Bakü'nün manevralarını her zaman destekleyen bir Türkiye ve Ermenistan'ın sınırını tehdit eden bir Azerbaycan hükümeti var, ifadesiyle içindeki nefreti dışa vurmuş.
Üstelik de neredeyse Ermenistan Başbakanı Paşinyan dahil tüm dünya Azerbaycan'ın haklılığını kabul etmişken. Macron, belli ki Ermeni lobisinin baskısıyla açıklama yapmış. Ancak hem böyle konuşup Türkiye'yi hedef alıp, hem de G20 zirvesinde Erdoğan'ın yanına gidip, bir randevu verseniz de Libya meselesini konuşsak dediğiniz anda karizma bir anda yerle bir oluyor. Macron'a bu dış politika çizgisinin komik olduğunu birilerinin anlatması gerekiyor. Nahçıvan'daki Erdoğan-Aliyev buluşması Macron'a, Paşinyan'a, hatta İran'a da bir mesaj aslında, bakalım anlayacaklar mı? Erdoğan'ın, Ermenistan'ın kendisine uzatılan barış elini tutmasını ve artık samimi adımlar atmasını bekliyoruz. Her zaman vurguladığım gibi barışın kaybedeni olmaz. Sözleri tarihe geçti. O eli tutan kazanıyor, itense kaybediyor, tıpkı Libya'da olduğu gibi. Sonra gelip Macron gibi randevu diye kıvranıyorlar. Karabağ'da küçük bir ihmal, milli davaya ihanettir. Azerbaycan, Dağlık Karabağ'da Ermeni güçlere teslim olmaları ve yasa dışı rejime son vermeleri çağrı ve uyarısında bulunmuştu. Bu çağrının asıl amacı, Dağlık Karabağ bölgesinde yaşayan Azerbaycan vatandaşı olan sivil Ermenilerin zarar görmelerini önlemekti. Ancak, Karabağlı Ermeni çeteleri çağrı ve uyarılara rağmen saldırılarını sürdürmesi üzerine Azerbaycan, ülke sınırları içinde, anayasal düzeni yeniden sağlamak amacıyla, Karabağ'da başlattığı terörle mücadele operasyonunu başlatıp ve 24 saat içinde çetelerin mevzilerini ve saldırı potansiyelini yerle bir ederek teslim olmaya mecbur etti. Önemli altını çizmek isterim ki, Karabağ'da yapılan asla bir etnik temizlik değildir. Azerbaycan kendi topraklarındaki silahlı çetelerin, kendi başlarına Dağlık Karabağ'ın bir bölümünü ilan eden sözde devlet ve yönetimine karşı başlatılan bir operasyondur. Azerbaycan'ın hedefi, çeteleri silahsızlandırma ve Dağlık Karabağ'da yaşayan Ermenilerin yeniden entegrasyonunu sağlamaktır. Karabağ'da başlatılan terörle mücadele operasyonunun ardından Ermeni çetelerinin bölgeden çekmek için Bakü yönetimi ile müzakerelerde bulunmaları ve şartların önemli bir kısmını kabul etmeleri önemli bir gelişmedir. Ancak, Ermenistan verdiği sözlere rağmen barış anlaşmasını imzalamadığı gibi Dağlık Karabağ Ermeni çetelerinin de silahlarını teslim etme ve sözde devlet yönetimini lağvetme taahhütlerini yerine getirmeyip, zaman kazanıp yeniden güçlerini toparladığı yeni bir saldırı başlatabilmeleri de ihtimal dahilinde olduğu mutlaka hesaba katılmalı. Çünkü mevzilerini de terk eden Karabağlı Ermeni çetelerinin, Rus barış gücü kontrolünde bugüne kadar 800'den fazla silah, el bombası teslim ettikleri açıklandı. Ancak yasa dışı Ermeni güçlerin teslim ettikleri silah ve mühimmatlar semboliktir.
Ermeni çetelerin elinde Ermenistan ordusu yenilgiye uğrayıp geri çekilirken bıraktığı yüz binlerce mühimmat, havan topu, tanksavar ve uçaksavar füzesi, obüs, topçu ve uçaksavar sistemleri, çok sayıda zırhlı taşıyıcıları ve tankları bulunmaktadır. Bu silah ve sistemleri ile milyonlarca mühimmatı hala teslim etmiş değiller. Dağlık Karabağ Ermeni Ordusu olarak adlandırılan çeteye mensup 10.000 militan dağ ve ormanlık bölgede ağır silah ve depolarıyla beklemektedirler. Ermeni çetelerinin, uzlaşma ve Azerbaycan'a entegrasyonu anlaşmasına karşı açık gizli bir oyalama taktiği başlattıkları anlaşılmaktadır. Bu oyalama girişimlerinde Ermenistan ve Dağlık Karabağlı Ermenilerin amacı zaman kazanmak, ABD ve Fransa öncülüğündeki Ermeni dostlarından gelebilecek bir yardımı beklemektedirler. Eğer silahlarını teslim eder ve Azerbaycan'a entegrasyonu kabul ederlerse, Ermenistan ve Dağlık Karabağ Ermenilerinin bir asrı aşan ve son 35 yıldır ağırlık kazanan, Hayi Taht doktrininin, yani Büyük Ermenistan ideolojisinin son bulacağı gibi Dağlık Karabağ'da yaşayan Ermenilerin, kendi kaderlerini tayin etme hakkı, self-determination, son bulmuş olacak. Tüm bu oyun ve taktiksel girişimler, Azerbaycan Devleti tarafından çok ciddi anlamda takip edilmeli ve oynanmak istenen oyunları bozulmalıdır. En kısa zamanda teslim anlaşmasını Ermeni çetelerine imzalatıp tüm silahların teslim alınması sağlanmalıdır. Aksi halde devlet olmanın gereğini yapmalı ve ne pahasına olursa olsun yeni bir operasyon başlatarak kendi topraklarındaki terörist çete yapılanmaları devre dışı bırakmalıdır. Keşke veya eyvah dememek için Azerbaycan haklı davasında var olan fırsatları kaçırmamalı. Bu konuda en küçük ihmal ve rehavetin milli davaya ihanet derecesinde suç olacağı gerçeğini unutmamalı.